Bu varsa hoş geldin, teşekkür ederim de senin için.
I've been on quite the adventure, little brother.
Bilinmeyen kanal hoş geldin, teşekkür ederim de senin için.
I reckon it's got something to do with that girl.
Canlı yayından hemen önce izlememiş olsak şu an en azından, hani en azından şu an ilk kez izliyor olsaydık be.
It's got everything to do with
Canlı yayından önce izlemeseydik bari. Dın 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 dın.
You know,
iki Eylül'de geliyor arkadaşlar.
To the outside.
iki Eylül'de o zaman Last of Us biri bir de remake haliyle tek oynayıp bitiriyoruz değil mi? Canlı yayını tabii ki yapıyoruz. Yapmak zorundayız gibi hissediyorum. Yapacağız pek. Yapacağız. Gereksiz remake'lerde bugün. Gerçi bu artık işte remaster olması gerekiyor bunun. Remake değil. Bunun remaster olması gerekiyor işte yani. P C tarihi açıkl P C tarihi açıklanmayacak arkadaşlar. P C Now in Development deyip geçiyorlar sadece.
I can take care of myself.
How many close calls have we had?
Bam, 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 bam.
You make every shot count.
Last of Us bir zamanlar çok popüler bir oyundu. Part iki ile herkes nefret etti. O yüzden biz de ilk oyunu bir daha yaptık yeniden.
Hope you know how to use that thing.
Çünkü Last of Us bir ünlüydü, popülerdi. Part bir ya, çok komik <laughs> geliyor Part bir olması. Also in development for P C yani.
Truly one of my favorite.